Bildiğiniz gibi bir hafta önce yapay zeka ile alakalı bir video yapmıştım. Yapay zeka ile chat yaptım diye. Ve bu videonun üzerine YouTube'da, hele YouTube Türkiye'de çok daha fazla içerik üretildi <laughs> ve benim sandığımdan çok daha önemli bir konu aslında. Yani aslında daha doğrusu şöyle, sandığımdan derken ben biraz hafife almışım konuyu mesela. Bu konuda bugünkü e, Barış Özcan'ın videosunu izledikten sonra da biraz daha konuyla alakalı araştırma yaptım. Ve şöyle bir şeyle karşılaştım. Bugün kafama takılan sorulardan bir tanesini internette araştırdım ve dedim ki acaba bu soruyu yapay zekaya sorsam nasıl bir karşılık verirdi? İnternette nasıl bir arama yapabilirdim diye bir bakındım. Aynı cümleyi, aynı soruyu, yani aklıma gelen soru şu: W W ile web arasındaki fark nedir? W W ile web arasındaki fark nedir? Aynı soruyu bir Google'a yazdım, bir de yapay zekaya yazdım ve Google'ın bana sunmuş olduğu kaynaklar, tabii ki Google internet araması yaptığı için internetteki birçok kaynağı bana sundu ve farklı farklı insanların e, konuşmalarını, yorumlarını tek tek hepsini başlık başlık e, bana getirdi. Aslında bu da fena değil yani. Ve Google'un en son üzerinde çalıştığı konulardan bir tanesi de bildiğiniz gibi sıfırıncı sıra Snippet. Buna e, hemen Google'un insanları hemen hızlı bir şekilde aradığını bulup geri vermesiyle alakalı bir durum. O da burada işte. Snippet'ta Google bana bu konuyla alakalı üç satırlık bir cümle kurdu. Aslında fena değil. üç satırda, yani tweet gibi kısa ve öz bir şekilde anlattı. Fakat Chat G P T'ye gelirsek eğer, Türkçesiyle Chat G P T olarak da söyleyebiliriz. Ee, bana çok spesifik e, olmasa bile en azından konuyla alakalı derin bir açıklama yaptı. Yaklaşık olarak üç paragraf ve Google'ın Snippet'ından yaklaşık olarak üç kat daha de, e, fazla ve e, biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyor aşağı yukarı, yani anlayabilmek için, anlatabilmek için ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Google'da ise burada üç satır. Peki bunu e, Google nereden buluyor derseniz, bunu arama motoru internetteki bir sitenin içeriğini buraya getiriyor. Bu hangi site? Burada yazıyor işte, arasındaki fark nokta net'ten e, alınan bir içeriğin bir kısmı burası. Eğer bu sizi tatmin etmediyse tabii ki buraya girip, internetin içine girip İşte böyle de daha de- detaylı bir bilgi edinebilirsiniz. Tabii ki burada da Google bir adım öne geçiyor gibi. Ama dediğim gibi e, sonuçta Google bir arama motoru, e, şey ise bir arama motoru değil. G P T chat sadece bir chat uygulaması, bir arama motoru değil. Dolayısıyla özellikler farklı. Daha doğrusu birisi e, iş makinesi iken diğeri bir binek araç gibi düşünebiliriz. İkisi de bir yerden bir yere götürebilir. Ama ikisinin özellikleri farklı. İkisi farklı mecralar için kullanılıyor. Farklı durumlar için kullanılıyor. Karşılaştırmak doğru olur mu bilmem. Ama şu bir gerçek. Chat G P T önümüzdeki yıllar içerisinde arama alışkanlıklarını da değiştirebilir ve insanlar Chat G P T'yi bir arama motoru gibi, bilgi edinme aracı gibi, e, sürekli kullanırlarsa ilerleyen versiyonlarda veya bir asistan olarak kullanırlarsa işler, e, daha da kızışabilir mi acaba? Bunları gelecekte göreceğiz. Firmalar ne gibi adımlar atacak yapay zeka ile çalışmayla alakalı? Bildiğiniz üzere yapay zeka gümbür gümbür geliyor. Peki ya sizler yapay zeka ile alakalı ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz memnun kalırım. Ee, kanalda böyle videolar görmek istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkürler.